Selam arkadaşlar, ben Rockman Adam. Bugün sizlere Admin Alican'ın bulmuş olduğu kapalı olan Brezilya gökdeleni açmasını öğreteceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Brezilya gökdeleni 70. seviyede ve kapalı. Oyunumuzu Mozilla'da açtıktan sonra arkadaşlar Cheat Engine programımızı açıyoruz. Sol üst köşede yanıp sönen bilgisayar resmine tıkladıktan sonra buradan Plugin Container'ı seçiyoruz arkadaşlar. Brezilya gökdeleninin fiyatı olan 250 milyonu buraya yazıp First Scan diyoruz arkadaşlar. Karşımıza çıkan kodu sonu BB4 olanı aşağıya aldıktan sonra BB4'ü B74 olarak değiştiriyoruz arkadaşlar. Value kısmındaki 70'i 1 yapıyoruz. OK diyoruz. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar Brezilya gökdelenimiz açıldı. Şimdi bu gökdelenimizi alıyoruz arkadaşlar. Evet, gökdelenimizi kurduk. Şimdi sayfamızı yenileyelim. Evet arkadaşlar, sayfamız yenileniyor. Sizin de görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar gökdelenimiz burada yapım aşamasında. Hiçbir yere kaybolmadı. Rockman Adam'da kalmaya devam edin. Herkese iyi hileler.